Merhaba arkadaşlar, ben İlayda. Bugün sizlerle Allah küfür eden gerizekalı amına kodumun Felix'iyle karşı karşıyayız. <laughs> Gülme Ceren. Yanımda lahmacun amına kodumun Felix'i korkudan açamıyor.
Felix ananın.
Bu da Explore var. Explore Ceren. Bakın nasıl küfür ediyor amına kodumun veledi. Flood yapmasana oç.
Ya şimdi hani dine küfrediyor ya. Diğer taraftaki kadın
Ya
Diğer tarafta götüne girsin o. Sövdüğü kelimeler götüne girsin.
sinirlendim amına koyayım ya.
<laughs> Diğer tarafta götüne girsin onun o kelimeler. Mert de tam yazacağı zamanı buldu videodayım. Lan Skype'i dondu.
Çek ya.
Skype'i çökertti amına kodumu verdi.
Bir dakika ben gel abi dedim. İlayda ara belki.
Yeşilleyin lan, benim çektiklerim herkes yeşilleyin.
İlayda yesinlemesi lazım İlayda.
Çağrı bir dakika durun.
İlayda yeşil.
Şey yanıt vermiyor Skype'ı.
Çağrı'yı ben mi alayım?
Hayır ah, tamam geldi.
Ara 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 şunu.
Ara amına koydum. Ara ara ara.
Türk ara diyor.
Ara ara ama bak.
Videoda mısın?
Evet.
Bak.
Ben senin var ya, ben ananı bacını sikeyim. Amına koydum amına koydum çocuğuna. Ben senin ananı bacını sikeyim ben. Ben senin var ya ananı doğurmuşlarını doğmamışlarını sikeyim lan.
Gelmedi.
Ben senin ananı feryadını sikeyim lan, sen buraya gel buraya. Ulan anasını sikeyim lan. Bak bak senin de anasını bacısını sikeyim lan. Amına koyayım bana amına koyayım çocukları. Senin var ya ben sana amına koyayım. Gelin lan buraya. Hepinizin anasını bacını sikeyim lan. Amına koyayım amına koyayım çocukları. Gel buraya orospu çocukları. Sikerim ananı ağzını ya. Lan amına koyayım bana amına koyayım çocukları. Sikerim ananı lan orospu çocukları. Oğlum sen kimsin ki beni küfürüyorsun lan? Orospu çocuğu sen kimsin ki? Kaçma ananı bacını sikerim senin ben sana. Kalk senin de anan amına koyayım lan. Orospu çocuğu sen kimsin ki beni küfürüyorsun? Ben senin ananı bacını sikerim. Gel gel.
R.
Ulan amına koyayım, sikerim ananı, amına koyayım. Sen kimsin ki bana bak lan gerizekalı amına koyayım. Konuşma senin ananı bacını sikerim lan amına koyayım. Sikerim ananı amına koyayım. Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu? Ulan altın başını sikeyim ya lan. Ulan orospu çocuğu sen kimsin ki bana bakıyorsun lan? Ulan gerizekalı orospu çocuğu sen kimsin ki bana bakıyorsun lan? Gerizekalı. Ulan senin var ya ben anasını amına fişek atarım lan orospu çocuğu. Sesim geliyor mu lan? Sesim geliyor mu lan? Sesim geliyor mu lan? Ses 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 ses. Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu? Ses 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 ses. Ulan vereceksin ananı bacını sikerim lan ananı ananı sikerim ağzına ağzına. Ulan orospu çocuğu sen kimsin ki bak kaçma anasını sikeyim el evladı orospu çocuğu kaçma ananı bacını sikerim senin ananı. Kişiler senin ananı ananı orospu çocuğu sikerim ağzına ananı. Ulan kapatsana sen ananı ananı orospu çocuğu sikerim ağzına çocuğu. Ulan sen ananı bacını sikerim lan ananı ananı ananı. Sen kimsin ki yine küfür ediyorsun lan orospu çocuğu sen ananı sen ananı. Ulan önce bana orası ananı bacını sikerim sen. Sen ananı ananı sen bana geverini sikerim ananı. Sen ananı ananı tuğla bile sikerim lan orospu çocuğu kaçma anasını bacını sikerim. Ulan ananı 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 sikerim lan ananı. Sen kimsin ki bana bakıyorsun lan gerizekalı ananı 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 çocuğu sikerim ağzına lan. Ama o sikeyim evladı sikerim sana lan. Ananı ananı sikerim sana lan. Kim açtı ovası?
Ben.
Amına koydu.
Çağrı'ya çekiyor bir de velet arkadaşlarıyla.
Bir şey yok.
Hadi bir daha sevelim.
İlayda götür başını ya.
Hadi bir daha sevelim. Ha.
İlayda videoyu YouTube'a yükle.
Dur daha gelsin amına kodumun veledini.
İlayda kapat şunu.
Tamam.